Tren kazası hakkında söz isteyen Bilecik Milletvekili Yaşar Tüzün'e aittir. Buyurun Sayın Tüzün.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, son günlerde çok sıklıkla gündeme gelen ve özellikle Bilecik ilimizde meydana gelen tren kazaları ile ilgili gündem dışı söz almış bulunuyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, özellikle Adalet ve Kalkınma Partisi'nin iktidar olduğu dönemden bugüne kadar, yani son 8 yıldır 8 ölümlü ve yaralamalı tren kazaları meydana gelmiştir. Devlet Demiryolları'nın istatistiklerine göre 2008 yılında arkadaşlar, altını çizerek söylüyorum, sadece 2008 yılında demiryollarında meydana gelen kaza sayısı 386'dır. 111 vatandaşımız hayatını kaybetmiş, 257 vatandaşımız yaralanmıştır. Bu 2008 kazalarının genel durumuna baktığımızda bunların 16 tanesi tren çarpışması, 104 tren raydan çıkması, 47 tane vatandaşımızın trenden düşmesi, 93 trenin başka bir şahsa çarpması, 118 geçit çarpışması ve 8 diğer kazaların toplamı 386 tanedir. Değerli arkadaşlarım, dünyanın birçok yerinde bu tür olaylarla karşılaşıldığında yetkililerin verdiği tepkilerimizi de görünce bizim yetkililerimizin verdiği çelişkili cevaplar ve duyarsızlıkları da ayrıca da düşündürücüdür. Sorumluluk sahibi kişiler bu tür olaylar karşısında istifa ederken ya da intihara kadar giden tepkiler verirken birçok insanın hayatını kaybettiği kazalar karşısında bizdeki yetkililer Allah rahmet eylesin demekle yetinmeleri ayrıca kaygı vericidir. Neredeyse, gerçekten neredeyse yaşanan tüm kazalar makinist hatası deyip geçiştiriliyor. Bu makinistleri size silah zoruyla mı atattılar? Ehil kişiler değillerse neden atandılar? Hatta atandılar da neden hizmet içi eğitim görmüyorlar? Bu olayların suçlusu ve sorumlusu bugünkü yönetimdir, bugünkü AKP iktidarıdır. Son yıllarda iş başına getirdiğiniz iş bilmez yönetimler, ehil olmayan, hak etmeyen kişiler ve sözüm ona, onlara ticari kafayla bu işleri sonuçlandırın diyen zihniyet bugün yüzlerce ölü, yüzlerce yaralı ve milyonlarca lira maddi hasarla karşı karşıyadır.
İşi bilen eğil yöneticiler olsaydı geçmişte olduğu gibi kuruma bağlı olduğu uluslararası standartlara uygun furgon adı verilen yük vagonu konulur, yolcuların burnu bile kanamazdı. Değerli arkadaşlarım, burası çok önemli. Sizin de bilginiz olmayabilir. Uluslararası demiryolu taşımacılığında yolcu güvenliği standartlarına göre, yani lokomotiften sonra gelen bu vagonda eskiden eşya, posta veya bavul için kullanılır idi. Dolayısıyla lokomotiften sonraki ilk vagon eşya vagonu, yani demiryollarında furgon vagon diye adlandırılan vagon var idi. Maalesef sizin iktidarınızdan sonra anlayış tamamen değişti. Bu furgon vagon yerine, yani lokomotiften sonraki vagonun yerine yolcu vagonu kondu ve son yıllarda özellikle Bilecik ilimizde yaşanan kazalara da baktığımızda ölen vatandaşlarımız bu birinci vagonda bulunmaktadırlar. Bakınız, 29 Ağustos 2009 tarihinde Bilecik ilimizde meydana gelen trafik kazasında bu yolcu vagonundaki birinci vagonda 5 tane vatandaşımız hayatını kaybetmiştir. Bunlardan bir tanesi de 21 yaşında benim de köylüm olan, yakınım olan bir yeğenim, üniversite öğrencisi Turgay Yılmazbaş'ı kaybetmiş bulunuyoruz. Eğer bu gencimiz ve 5 vatandaşımız hemen lokomotifin arkasındaki vagonda olmamış olsaydılar, inanın ikinci veya üçüncü veya dördüncü vagonlardaki yolcularımızın burnu kanamadığı gibi bu kardeşlerimiz de ölmeyeceklerdi. Dolayısıyla bu anlayışın, bu zihniyetin değişmesi mutlaka gerekir. Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü bu furgon vagon sistemini tekrar hayata geçirmelidir. Değerli arkadaşlarım, tabii bu zihniyet AKP zihniyetinin vatandaşı müşteri görme zihniyetinden kaynaklanıyor. Dolayısıyla uygulamalara baktığımızda Devlet Demiryolları neden bu noktaya geldi diye şöyle kısaca bir baktığımızda
Lütfen sözlerinizi tamamlayınız. Buyurunuz.
bunlardan bir tanesi kuruma kalifiye personel yetiştiren Devlet Demiryolları Meslek Lisesi'ni kapattınız. Mesleki hastalıklarla uğraşan kurumu devlet hastanelerine devrettiniz. Kurumun çeken çekilen araç ihtiyacını karşılayan ve üretim merkezleri olan başta TÜLOMSAŞ, TÜVASAŞ ve TÜDEMSAŞ'ı devre dışı bıraktınız. Birçok ünvanlıyı devre dışı bırakıp esnek çalışmayı dayattınız. Birçok istasyon ve gar kapattınız. Kurumun taşınmaz mallarını, binalarını, arazilerini haraç mezat sattınız ve maalesef satmaya devam ediyorsunuz. Personelin birçok sosyal hakkını elinden aldınız. Entegre taşımacılık konusunda büyük yere sahip olan kurumun limanlarını sattınız.
Kuruma bir tek çive bile çakılmaz iken vitrine dönük yapılan harcamalar kurumun mali dengesini bozdu. İşin içinde.
Lütfen sözlerinizi bağlayınız. Buyurunuz.
Evet değerli arkadaşlarım, istasyonları ve garları işletme için değil de otel ve lokanta olarak planlayıp satmaya başladınız. Dolayısıyla devlet demiryollarının düştüğü noktaya sebebiyet veren zihniyet sizin zihniyetiniz, AKP zihniyetidir. Bilecik ilimizde yaşanan bu son kazada da başta ilimiz valisinin yapmış olduğu açıklamaları, Devlet Demiryolları Genel Müdürü'nün yapmış olduğu açıklamaları ve Ulaştırma Bakanlığı'nın yapmış olduğu açıklamaların ne kadar çelişkili olduğunu, birbirini tutmayan açıklamalar olduğunu hepiniz biliyor ve görüyorsunuz. Bugün böylesine devlet demiryollarına ilgilenen bir konuda AKP iktidarının temsilcisinin, Ulaştırma Bakanı'nın burada olmayışını da kınıyorum değerli arkadaşlar. Bu gündemdeki bu sıcak konuya cevap vermeyecek de AKP iktidarı Ulaştırma Bakanı hangi konuya cevap verecek? Arkadaşlar, insanlar yollarda ölüyor. Hangi konuya cevap verecek? Bu nasıl meclis yönetimi anlayışı? Bu nasıl devlet yönetimi anlayışı? Yakışıyor mu böyle bir iktidar?
Sayın Tüzün, lütfen genel kurulu selamlayınız.
Değerli arkadaşlarım, o bakan yoksa başka bakan vardır. O gelir cevap verir. Lütfen grup başkan vekili olarak siz de bakanlarınızı göreve davet ediniz. Böyle bir şey olabilir mi? Sonuç olarak değerli arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak bu konuların araştırılması ve sorunların tespiti için dün bir araştırma önergesi verdik. Oy çokluğunuzla bu araştırma önergesini kabul edin. Bu sorunları tespit edelim. Gerekli önlemleri, denetim görevimizi yerine getirelim diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyor. Bana cevap vermeyen bakanı şiddetle kınıyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Tüzün.